Ben ilk bölüm gerçekten de yaptığımız programlar dikkat çektik. Bundan bir yıl önce, e, geçen yıl Temmuz ayında e, yaptığımız Türkiye Konuşuyor programında Bağımsız Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı Hakkı Karğın, dünyanın üçüncü Dünya Savaşı tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu ifade etmiş. Yayınladıkları manifestoda buna dikkat çektiklerini e, bizim programda aktarmıştı. Nelerin nasıl ilerleyeceğini, küresel bölünmenin Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki rekabetin dünyayı nasıl olumsuz etkileyeceğinin sonuçlarını da açıklamıştı. Onunla başlıyoruz.
İnsanlıkla karşı karşıya gelecek. Artık yeryüzünün yönetmesi, yönetimi işte Katoliklerle Yahudi dinde birleştiler, iki hadde birleştiler, bize ait. Uzun bir konuşması var. Aklımda kalanlar bunlar. Ama onun şeyleri YouTube'da, YouTube'dan bulabilirsiniz. iki bin on sekizdeki konuşmalar. iki bin on dokuzda geldiğimizde dünyadaki dünyanın gidişi değiştirecek bir gelişme oldu. Bütün Avrupa'daki ayaklanmalar bir tarafa, Orta Doğu'daki savaşlar bir tarafa, çalkantılar bir tarafa. Hiç beklemedikleri bir şekilde Çin'i iki bin on dokuz Davos zirvesine çağırdı. Çin Davos zirvesinde Batı'ya dedi ki siz hibrit robotları yaptınız, Tanrı'nın size dünyayı yönetme görevini verdiğini söylüyorsunuz. Ama dedi bunu biz de yaptık. Çin bunu deklare ettiği anda Harari yine orada. O Davos zirvesinde.
Evet.
yüz seksen derece dönüyor.
Ve
Oradaki ikinci konuşmasında diyor ki Tanrı ve dinleri biz yarattık. Şimdi biz Türk halkı olarak bunu söylersek dinsiz imansız oluruz. Komünistler söylerse normal derler de iyi. Bu nedir? Bunu söyleyen
Tanrı ve dinleri biz yarattık. Yahudi e, tarihçi, İsrailli tarihçi diyelim değil mi?
hı hı, Harari bir sene önce yaptığı konuşmada Tanrı bu görev bize verdi diyen kişi ikinci e, Davos zirvesinde iki bin on dokuzda Tanrı ve dinleri biz yarattık.
Harari.
Bundan sonra ne olacağı çok meçhul, insanlığın geleceği karanlık diyerek orada, orada da bir açıklaması var.
Dedi.
Bunlar hep belgeli. Şimdi Çin bu açıklamayı yaptığı gün itibariyle dünya artık yeni bir sürece girmiş. Bu süreç işte dünyayı ikiye kıran süreç. Orada başladı.
iki bin on dokuzda Davos'ta ki görüşmeler.
Tabii Davos'ta. Dünya orada ikiye kırıldı. Çin'in yaptığı hibrit robotlarla yeni dünya düzeni nasıl olacak diye bir anlayış tarzı koydu. Batı da işte burada anlattığımız gibi bir yönetim tarzıyla dünyayı ele geçirecekti.
Evet.
O da hala bunun savunucusu. Tabii Çin'in bu ortaya çıkması Amerika'yı kendi içerisinde de bunalıma itti.
Evet.
Bu bunalım şu. Bu konsili bir dahaki programda ben konuşacağım.
Açacağız. Konusu çok önemli.
Açacağım, açacağım.
Evet.
Şimdi buradaki konsil, konsil içinde yöneticilerden bir kısmı devrimi yaptığı için konsille çatışmaya başladı. Konsille çatışması demek Amerika'nın kendi içinde kendi yönetimiyle çalış. Sadece Amerika değil, Batı'nın kendi içinde kendisiyle çatışması demektir.
Bunu biraz somutlaştırabiliriz. Şu an o çatışmayı nasıl yansıtabiliriz?
Somut şu, somut şu. I B M, Microsoft, Google, WhatsApp Beyaz Saray'da ifade verilmeye çağırdı.
Evet. Çok yakınlarda da evet. Google'da mahkemeye verildi. Evet.
Hı.
Buyurun.
Şimdi ne diye mahkemeye veriliyor? Bunlar ne istiyor? Bu şirketler diyor ki kardeşim bu devrimi ben yaptım.
Teknoloji devrimini
Tabii ben yaptım. Dolayısıyla üretim benim elimde. Ham madde benim elimde. Üretim de benim elimde. Bunun pazarlaması da benim elimde. Network sistemiyle. O zaman diyor benim devlete de ihtiyaç. Sen devlet olarak diyor benden vergi alıyorsun. Vergimin nereye gittiğini bilmiyor. Sen benim paramı devalüasyona sokuyorsun diyor.
kaybediyorum.
Kaybediyorum. O zaman diyor benim devlete ihtiyacım yok. Bunlar Amerika içerisinde ikiye bölündü. Ve bunlar, bu şirketler şöyle bir tez attılar ortaya.
Hmm.
Daha şu anda tartış. Dünyada şirket sosyalizmi.
Bu yeni bir başlık siz ifade ediyorsunuz.
Tabii.
Şirket sosyalizmi ya tamam.
Tabii ben değil, onlar söylüyor. Ben onlardan aldığım şeyi söylüyorum.
Evet.
Şirket sosyalizmi kuralım. Trump'la, Trump'la Biden çatışması bu. Trump bunlara yakındı.
Evet. Çünkü ticaretten geliyor zaten.
Hı. Bunlara yakındı. Çatışması bu. Bunu ne Trump belirleyebilir ne Biden. Bunu derin e, devlet olan konsil belirler, karar verir. Şimdi bu da onun kendi içindeki kavgası. Bu kendi içindeki kavgası artık gün yüzüne çıktığı için, gün yüzüne çıktığı için savaşın şu anda kazanıp kazanmayacağın, Büyük Dünya Savaşı'nın kazanıp kazanmayacağında tereddüt içerisinde. Oysa bizim manifestoda da var. Bu savaş olacak diyorlar. Biz bu savaşı ne zaman çıkartırız sorusuna da şu cevap veriyorlar. Bütün imkanlar elimizde olacak. Bu savaşı kazandığımıza kani olduğumuz zaman diyorlar üçüncü Dünya Savaşı.
Bunu tekrar edelim mi? Şimdi manifestoda bu da var dediniz ya.
Var, bu da var.
Değerli izleyiciler, sevgili Hakkı Karğın, Bağımsız Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı, bu gerçekten dünyadaki kırılmanın, ikiye bölünmenin çok daha ötesinde dünyadaki gelişmelerin yer aldığı bir manifesto yayınladı ve yıllardır bu manifesto internetten e, Bağımsız Cumhuriyet Partisi manifestosu diye girerseniz bugün burada anlatılmaya çalışılan bir bölüm olayı da daha rahat anlayabilirsiniz. Siz de efendim.
Bağımsız Cumhuriyet Partisi demesine gerek yok. Google'da manifesto olarak birinci, birinci, he, hayır birinci, hayır hayır en üstte birinci sıraya oturmuş.
Manifesto deyince başka manifestolar da çıkıyor ama en alttan dengeleyecekler.
Yani Marx'ın manifestosunda daha kolay.
Öyle mi? Evet. Daha kolay, bulmanız daha kolay.
Ulusal manifesto yazsınlar, bitiyor.
Manifesto diye gir. Ulusal manifesto, evet.
Kendisi. Şimdi burada zaten onu söylüyorlar. Biz Dünya Savaşı'nı çıkartacağız.
Ancak
Ancak bütün kontrol bizim elimizde olacak ve bu savaştan kesin galibiyetle tabii vermeyeceğiz diyorlar.
emin olmadan da start vermeyeceğiz diyorlar. Emin olmadan start vermeyeceğiz.
Şimdi bu korku onları sardı. Çin'in de ortaya çıkmasıyla. Dolayısıyla aşağıdaki Asya projesini, Büyük Asya projesini yukarı kaydı.
Erkene mi almaya çalışıyorlar? Yukarıdan kastınız.
Zaman kazanmaya.
Yukarı kaydırdılar, yani Rusya Ukrayna Savaşı'na dönüştürdüler.
Ukrayna Savaşı. Savaşına. Ukrayna Savaşı'na dönüşmeden önce ben iki bin üç iki bin dörtlerde Ukrayna'da. Bakın Ukrayna halkı Katolik, şey Ortodoks. O, Rusya'da Ortodokstur.
E, Rusya da Ortodoks, Rus halkı da Ortodoks.
Şimdi yemin ediyorum ben orada kadınların şey rahibe kılığında kadınların arkasına başka kadınların da başını örterek İncil'i kollarına almış. Aynı bizim buradaki FETÖ örgütlenmesinin aynısı orada yapılıyor.
Yapıyorlar ha, bilinçli yani o tezahüreti.
Bilinçli olarak yapıl- yapıyorlar. Ben gözümle gördüm. Yani Ukrayna'yı örgütledi.
Ukraynalı gaza getirdi Amerika. Tabii.
FETÖ'nün örgütlenmesi gibi aynı. Siz burada biz nasıl örgütlenmişiz?
Bizde FETÖ, evet.
Aynı. Aynı örgütlenme var. Ve arkasından yüz otuz bin kişilik IŞİD ordusu birdenbire yok oldu. Nereye gitti bunlar?
Sizce Ukrayna'da mı bunlar?
Şu anda İran'ın üstünde, Türkistan'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da her tarafa Çin'in üstüne doğru dağıttılar. Orada duruyor. Bunlar yarın başka bir isimle doğru. Söylemedik ki. Bunu Amerika uçaklarla götürdüğünü basına sızdırdı.
Sızdırdı, evet. Efendim sonlara doğru toparlıyoruz. Bugünkü e, e, tabii açıklamalarınızı da bu şekilde değerlendirmenizi rica ediyorum.
Putin Ukrayna Savaşı'ndan üç yıl önce çok oldu. iki yıl önce şöyle bir açıklama yaptı. Pardon, Putin diyorum. Amerika, şeydeki Duma'daki senatörlerden bir tanesi. Putin dedi öyle bir çıkış yapacak ki tıpkı Atatürk gibi olacak. Şimdi biz emperyalizmin sanayi devriminde aynı oyunu oynadığını Atatürk gördüğü için Çanakkale Boğazı'nı döndü. Şimdi bunlar elliden beri iktidarı eline geçirdikleri için Türkiye'de at, e, istediği gibi cirit oynat, oynattıkları için boğazlardan hafif silahlar geçmeye başladı. Montreux Antlaşması'na göre dört yüz tonun üzerindeki savaş gemileri geçemez. Bunun için de Kanal İstanbul'u zaten devreye sokmaya çalıştılar.
Devreye sokmaya çalışıyorlar.
Hala çalışıyorlar. Buradan bunlar geçip öbür taraftan da Bulgaristan'ı aynı şekilde ele geçirdikleri için, kendilerine bağladıkları için, Romanya'yı kendilerine bağladıkları için Karadeniz'in öbür ucundan şeyi kuşatıyorlar, Rusya'yı. Burada da bizi geçtikleri için de Putin bunları İstanbul Boğazı'nın çıkışında karşılıyor. Yani Putin'in Atatürk gibi çıkışı bu.
Önce Kırım'ı kendisine alıyor. Niye? Çünkü Kırım kontrol altında olmasa, kaldı ki Kırım'ı
Denize hakimiyeti o. Evet.
Kırım'ı kaldı ki o zorlayarak falan istemiyor. bin dokuz yüz on dört on beşlerde Zelenski'nin oradaki Yahudi asıllı faşistlerin söylemleri şu. Ya Kırım Ukraynalı olacak ya da Kırım'da insan kalmayacak diye slogan atıyorlardı. Yani Kırım halkını tamamen tarihten silecek tehditler vardı iki bin on dört iki bin on beşte. Bunlar gitti Putin'e. Biz dediler Rusya'ya. Yani
Tabi olmak istiyor. Tabi Rusya'ya katıldılar. Şey, evet.
ve referandumla Rusya'ya katıldılar. Şimdi o stratejik bölgeleri alınca stratejik e, dengeler değişmeye başladı. Dengeler değişmeye başlayınca Amerika'daki içerideki bu ayaklanmalar da şu anda Amerika'nın üçüncü Dünya Savaşı'nı kendi kontrol altında başlatacak bir durumu gözükmüyor.
Burada evet, e,
Bu, buradaki ana fikir şu, gözükmüyor. Bunun için Ukrayna'ya diyor ki al sana silah. Nasıl vekalet savaşçılarıyla ortada buladıysa şimdi her türlü desteği vererekten sen diyor Rusya'yı oyala.
Orta Doğu'da kana buladıysa
Niye oyalasın? Kendisi savaş hazırlanması için.
evet, savaş hazırlığı yapıyor diyoruz. Ya bu tezler gerçekten altı doldurulabilir tezler. Doldurduğunuzda Hakkı Bey çok teşekkür ediyoruz. Son cümlelerinize süreyi de açtık. Efendim, e, Sayın Hakkı Kargın'ın burada ifade ettiklerini başka bir yerde duyma şansınız yok manifestonun haricinde ve detaylı olarak da ifade etmeye çalıştı. Yeni dünya düzenini oluşturmaya çalışan e, iki e, efendime söyleyeyim ahidin birleşmesinin e, dünyadaki insanların işte Yahudiler ve atıyorum e, ne dersiniz Ortodokslardan diğer milletlerin de başını belaya sokması anlamına da geliyor. Hazırlıklı olmalıyız. Son cümlelerle bugünkü programı kapatalım.
Son cümle şu. Amerika, Çin şu anda şu anda dünyanın sorununu çözecek ya da insanoğlunu yok edecek iki güç.
İki güç mü?
Şimdi bu iki güç, bu iki güç bir şekilde insanlığın devamını isteyecek formülü bularak da dünyayı rahatlatması lazım.
Bunu yaparlar mı? Peki
Şu anda oraya dayandı bu.
mecburiyetten mi yoksa seçenekleri mi bu?
Mecbur, şimdi şeyin seçeneği bu Çin'in, ama bunlar mecburiyetten oraya geldiler.
Çin'in.
İşte Bill Clinton, Bill Clinton diyorum, Blinken daha beş altı gün önce şeydeydi, Çin'deydi.
Evet, bakın.
Çin onlara üç tane şartlarını hatırlattı.
O da altı tane yalandan şeyler söyledi. Biz Çin'e karşı değiliz, biz işte şey Tayvan'ın bölünmesini istemiyoruz, biz soğuk savaş istemiyoruz, biz savaş istemiyoruz. Söyledikleri bunlar. Hadi savaş istemeyenlerin yaptıkları savaşa bak.
Ne işiniz var Tayvan'da? Tayvan'ı da alttan alttan şey yapıyorlar, sındırıyorlar.
He.
Evet, silahlandırıyorlar.
Silahlandırıyorsun, size karşı değiliz diyorlar. Ve bir restleşme o. O restleşmenin sonucunda Amerika buna hazırsa, savaşa hazırsa, işte o güçle ben dünyayı elimde geçireceğim diyorsa bu savaş başlayacak. Bir dahaki programda, bir dahaki programda bunun savaşı, savaşın altyapısı olan ekonomik örgütlenmeleri konuşacağız.
Evet, bir dakika program. Dünyadaki, evet. Üçüncü Dünya Savaşı'na giden yolda ekonomik örgütlenmelerden söz edecek.
Kı, kırıl, he, kır, kırılma, kırılmada Batı'nın ekonomik örgütlenmesi, yanına aldığı dünyanın ülkeleri kimler?
Evet, ekonomik örgütlenmesi diyor. Evet.
Çin'in, Doğu'da Çin'in, Rusya'nın ekonomik örgütlenmesi ne? Çok e, ufak bir ipucu vereyim. I M F'nin karşısında bir As- e, Asya Bankası kuruldu.
Kuruldu. Geçen bölümde de söylemiştik. Bu önemli. Ve Türkiye bunların neresinde? Türkiye nasıl bir pozisyon alacak? Almak zorunda mı kalacak? Bütün bunları bir sonraki hafta yine aynı saatte, aynı programda e, Bağımsız Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı Kargın tarafından dile getirilecek. Biz de hakim olduğumuz kadarıyla kendisini tabii ki daha merak edici sorularla e, ekranda izleyicileri aydınlatmaya çalışacağız. Ve burada konuşulanları başka bir duyma şansınız yok. Gerçekten sıra dışı bir program. Türkiye Konuşuyor programının sıra dışı bir konuğu var. E, iki bölümdür. Çok şok edici bilgiler aktarıyor sevgili Hakkı Kargın. E, bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki hafta yine aynı saatte görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın diyorum size.
Hoşça kalın. Hoşça kalın sevgili seyirciler.
Ve değerli izleyiciler, bir sonraki hafta aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tempo T V'de kalın. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.